Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. Bugün kanatlarımızın altında G B U yirmi dörtler taşıyoruz. Lazer güdümlü mühimmatlar videosunda bahsettiğim Paveway üç ailesine ait mühimmatlar bunlar. G B U on ve on ikiye göre çok daha gelişmiş bir kontrol sistemi, otopilot sistemine sahipler. Dolayısıyla daha farklı şekilde güdümleniyorlar. Şimdi bunları, e, bu çapraz, şimdi bu mühimmatları alışık olduğumuz hedeflere atıyor olacağız. Önceliğim benim şu anda hareketli bir hedefim var. Onu vurmak istiyorum. Öncelikle Air to Ground Master moda geçiyorum. Sol ekrana T G P'yi alıyorum. Lazeri açıyorum ve Master Arm'ı açıyorum. Temel hazırlıklarımı yaptım. D M S Down ile sol M F D'yi S O I yaptım. Biraz kontrast arttırıyorum. Ve termal görüntüye geçiyorum. Şimdi şurada hareket eder şekilde hedefi görebilirsiniz. Buna bir point track başlatıyoruz. Ve point track'i başlattığımız anda zaten C C R P'ye çok benzer şekilde şu anda biz pre-plan modunda atıyor olacağız mühimmatı. Benzer ibareler geldi. Hedefe doğru dönüyoruz. Azimuth steering line'ı ortalamamız gerekiyor. Ve dikkat ederseniz de H U D'ın sağında benim irtifa şeridimin orada artık bir menzil göstergesi var. Üst çizgi yirmi mil, alt çizgi sıfır mil. Ortadaki bu değişen braket ise aslında dinamik olarak hesaplanmış atış bölgesi. Şuradaki ok benim şu anda nerede olduğumu söylüyor. Eğer uzun menzilde atarsam mühimmat uçmaya zorlanacağı için yatay bir açıyla belki de biraz yavaş isabet edecek. Ne kadar minimum menzilde atarsam o kadar dalışla gideceğiz. Biz şimdilik ortada bir yerde atışımızı yapalım. Şu anda hazır gibi gözüküyoruz. Pickle tuşuna bastığımda mühimmatı bıraktım. Mühimmatı bırakır bırakmaz lazer aydınlatmayı açıyorum. Dikkat ederseniz H U D'da L harfi yanıp sönmeye başladı. Şu anda aktif olarak bu kamyona lazer sıkıyoruz. Sola doğru açılma manevramız klasik. Bunu gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık otuz kırk derece açıldıktan sonra sağa doğru yatacağız. Bu arada aşağıda geri sayım başladı. yirmi dört saniye gibi bir zaman var vuruşa. Fazla bile açılmışız. altmış derece şu anda altımda gördüğünüz gibi. Biraz zoom out yapıyorum.
Ve duman ettik kamyonu. Lazer güdümlü olduğu için hareketli hedef, hareketsiz hedef çok fark etmiyor. Siz aydınlatma lazerinizi hedefin üzerinde tuttuğunuz sürece eğer çok majör bir hata yapmıyorsanız vuruşu gerçekleştirebiliyorsunuz. Elimi lazer tetiğinden çektim. Birazdan aydınlatma duracak. Bu sırada da ki durdu. L harfi yanıp sönmeyi bıraktı. Bu sırada şöyle T V'ye geri geçip yarattığımız hasara bakalım. Resmen krater açtık orada. Bir kere daha dönüyor olacağım. Şu anda yirmi üç bin feet gibi bir irtifadayım. Ve ikinci mühimmatı şurada benim bir grup kara aracım olmalı. Şuradalar galiba. Evet, gördüm. Aynı anda hem T G P'ye bakmak hem de uçağı kullanmak bazen zor olabiliyor. Aslında normalde bu tür dönüşleri otopilotla yapmak çok daha keyifli. Ama şu anda ciddi bir ağırlık farkı oluştuğu için sol kanattakini attık. Sağdaki ikisi duruyor. Bunların her birisi iki bin pound. Ton deyin siz. Ee, o sebeple uçağın dengesini bayağı bir bozuyorlar. Şimdi biraz açıldıktan sonra burada duran hedeflere atışımızı yapacağız. Dikkat ederseniz bu buradaki araçlar hareket etmiyorlar. Motorları açık değil. O yüzden termalde diğeri gibi parlamıyorlar. Bunlara en iyisi T V ile bakmak. Menzil açıyorum. Şu anda sekiz mildeyiz. Bayağı yakınız. Ben bunu yirmiye yakın bir yere kadar açılıp tekrar dönüp geleceğim. Bu sırada yaklaşırken de bu mühimmatın S M S sayfasından konuşuyor olacağız. Evet, hedefe doğru dönüşümüzü tamamladık. Yaklaşık on sekiz mil mesafedeyiz. S M S sayfası oldukça alışık olduğumuz bir ekran haline geldi artık. Air to Ground'dayız. Preplan modda atış yapıyoruz. Bunu Visual'da da yapabilirdik. Ee, kontrol menüsüne geldiğimizde Time of Flight gösteriyor. Bir yere kilit attıktan sonra kaç saniye mühimmatın uçmasını hesapladığını burada gösteriyor. Nerede atış yapacağımıza dair bir kendimize görsel işaret koymak istiyorsanız onu Q range ile koyabilirsiniz. Mesela sekiz mile koyduk diyelim. Ve bir release angle var. Eksi otuzdan daha derin dalışlarda size mühimmat bıraktırmayacak. Azimuth steering line'ı kaçırmayalım. Tek çift atabiliriz. dört farklı profil kullanabiliyoruz.
Ripple yapabiliriz. Ve bu ripple'lar arasında bazı zaman, dolayısıyla mesafe aralıkları koyabiliriz. Burun, arka veya ikisi tapayı birden kullanabiliriz. Kanattan ayrıldıktan bir saniye sonra mühimmatın canlı olmasını istiyoruz. Buradaki R B S ve Mode ikilerin şu anda implement edilmediğini Matt Wagner bir videoda söylüyor. Bir işe yaramıyorlar şu anda. Dikkat ederseniz menzile girdik. Ben Azimuth Steering Line ile uçağın F P M'ini kesiştiriyorum. Ve Pickle dedim. Lazer aydınlatmayı açıyoruz. Vuracağımız yere geliyoruz. Şu aracı vuracağım. Hatta ona bir de point track atıyorum. yirmi yedi saniye uçuş süresi var gibi gözüküyor. Alışık olduğumuz ve iyi öğrendiğimiz sola kaçış, sonrasında uçağı sağa hedef bölgesine yatırmak suretiyle T G P'ye görüş sağlıyorum. iki bin poundluk mühimmat bayağı ciddi hasara sebep oluyor. Dikkat ettiyseniz tek bir mühimmatla orada bulunan sanıyorum üç aracı birden patlattık. Dördüncü kurtuldu. Tabi bu kadar ciddi bir patlayıcı olunca işin içinde bunu böyle araçlara atmak biraz israf gibi geliyor. O yüzden biraz binalara çalışalım. Benim orada bina hedefim de var. Bu arada trimimi düzeltmek istiyorum. Ciddi bir şekilde sola trim vermiştim. Şimdi onu şuradan sıfırladık sayılır. İnce ayarı joystick'ten yaparız. Şimdi hedef bölgesinden tekrar açılacağım ve orada bir depo binası var. Onu atacağım. Fakat bu sefer lazeri elimle sıkmak istemiyorum. F on altı kolaylıklar uçağı. Bunu da yapmanın tabii ki bir yolu var. I C P list, miscellaneous ve beş ile lazere geldiğinizde iki kere aşağıya inerseniz uçak diyor ki çarpmaya kaç saniye kala ben lazer sıkmaya başlayayım. Ben de diyeceğim ki mesela altmış beş saniye kala. Geri çıkıyorum. Bu arada T G P'den görmeye başladık. Şuradaki binayı hedefleyeceğiz. Area track'e alıyorum.
Ve dönüşe devam ediyorum. Ta ki Azimuth Steering Line ile kesişene kadar. Geldi. F P M ile A S L'yi çakıştırdım. Hedefi kontrol ediyorum. Araya bulut girdi. Tabii ki bulut benim olmazsa olmazım biliyorsunuz. Ve şuradaki üçgen D L Z'nin yani Dynamic Launch Zone'un içine girdiğinde ki zaten Solution Q'da F P M ile çakışacak. Yanıp sönen halka ile birlikte tetik çekebilirim. Fakat bu mühimmatın başka bir özelliği de nüfuz edici olması. Yani attığınız yerde tabiri caizse saplanıyor. Saplanması için dikey hızının yüksek olması lazım. Dikey hızının yüksek olması için de çok uzaktan atmamanız lazım. O yüzden maksimum menzilden atış yapmıyorum. Bekliyorum. Görece aşağılardan ki şu anda ta şuraya kadar indi. altı millerdeyiz. Eğer yerim, yerim varsa beş buçuktan atacağım. Attım. Sola doğru açılıyoruz. Dikkat ederseniz lazeri şu anda ben basmıyorum. Uçak kendisi sıkıyor. Zoom out yapalım. Binayı da duman etti. Şimdi son bir mühimmatımız kaldı. Onu, bu mühimmatı lazer güdümlü bombalar videosunda beni hayal kırıklığına uğratan hangara sakladım. Bunun hemen karşısında şurada duruyor. Bu hangara atışımı yapacağım. Tekrar uzaklaşıp vuruş için yaklaşıyor olacağım. Evet, son mühimmatı atmak için dönüşümü tamamladım. İrtifa kazanıyorum. Hızım var. on iki mil mesafedeyim şu anda.
Dikkat ederseniz D L Z'ye girdik. Ama ben atış için acele etmeyeceğim. Çünkü nüfuz edici etkinin maksimum olması için olabildiğince yakından bırakmam lazım mühimmatı ki daha dik düşsün. Buralar iyi gibi, pickle'a basıyorum ve mühimmat ayrıldı. Sola yatış. Dikkat ederseniz lazer aydınlatmasını uçak kendinden devreye aldı. T G P'de ufak düzeltmeler yapıyorum. Ve zoom out yapıyorum. Sağa doğru dönüyorum. Ve çok şükür hangarı canını okuduk. Bak, kapakları mapakları pörtledi. Muhtemelen içinde ne varsa duman oldu. Doğru silahla saldırınca pek bir şey dayanamıyor. Evet, bu videoda da anlatmaya çalıştığım gibi G B U yirmi dört, on ve on ikiden oldukça farklı bir mühimmat. Biraz daha aslında J D A M ailesine yakın. Atış karakteristiğiyle, kullanımıyla ona benziyor. Master Arm'ı ve lazeri kapatıyoruz. J D A M gibi aslında verimli bir yörüngeyle uçuyor. O yüzden daha uzun mesafelere atılabiliyor. Kontrol yüzeyleri, kanatları daha büyük. Daha fazla kaldırma kuvveti oluşturduğu için daha fazla uçabiliyor. Böyle özellikleri var. Benim çok sevdiğim lazer güdümlü mühimmatlardan birisi. Hatta zannediyorum en sevdiğim. G B U on ikiyi de seviyorum. Batum Havalimanı'na iniş için yaklaşıyoruz.
Ben Military Brake'le inişimi yaparken siz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.